3 Temmuz 2021. Kaş yolculuğumuz başladı. <laughs> Bir saattir yol.
Bir saat oldu bu sefer gerçekten.
Karnımızı doyuracağız. Ay tişörtümün güzelliği bak.
Hep tam anını yakalıyorsun ha.
Yakalarım. Çilekli yoğurt.
Çilekli.
Yoruldun mu?
Bitmiyordu. Yo yoruldum ama sıkıldım ya. Sıkıldım.
Biraz konuşalım. İnanılmaz bir rüzgar var. Çok fena.
Saçlarını yol geçti. Bu yokuş nasıl çıkacağız?
Ya.
Yokuşları.
Aynen.
Telefonu düşürmezsin değil mi? Gelince dalga.
Çok fena dalga var.
Geliyor geliyor. Telefonu bak
3. sezonunda şu anda Hamilton Mercedes'te ve 2023 sonuna kadar da Mercedes'te yarışacak. 7 kez.
Burası mı?
Hı.
Siri bana cevap verdi. Büyükçakıl plajından dönüyoruz.
Suyuna girmedik. Çünkü hoşumuza gitmedi.
Çünkü aslında hoşumuza gitmediden ziyade
Ya şimdi ben o kadar eşya almışım yanıma. Bunlar mı olsun?
evet, içeceklerimizi almıştık buzluğumuzda. O yüzden biz de halk plajına gidiyoruz. Geçen sene bu yolları yürümüştük. Ayağımda 30 TL'lik.
Evet.
30 TL, 30 TL miydi?
Bozma aldın değil mi?
Belki de 15. Güzel değil mi hocam? Konuşuyor.
Evrim böyle gelmiş.
Öyle diyorlar.
Norris'in hala podyum şansı var. Pace is good, Daniel. It's coming though. It's coming, mate. It's good. Ricciardo'ya temponun iyi olduğunu söylediler.
Yanıyorum. Kitabımla uyumlu oldum mor mor. Resmen ıstakoza döndüm.
Tamam, ben yemeği hazırladım. Artık yanıyormuş numarası yapmana gerek yok. Yani.
Aşk olsun aşkım ya. Bir yandan yanıyorum, bir yandan üşüyorum. Çorap giydim. Eline sağlık.
Şimdi yüzünde iz kalmış.
Neyse.
İz.
İsmi?
Duman lekesi, iz. Leke. Kara.
Geçti mi? Yine halk plajına geldik.
Love lose control. Love lose control. Hellim peyniri gibisin be. Bir tarafın kırmızı çizgi, bir tarafın bembeyaz.
İlk defa dışarı çıkıyoruz akşam, ne hissediyorsun?
Vallahi yani. 4 gün geçti.
4 gün geçmedi ya, 2 gece geçti.
5. günün akşamında.
<gasps> Ben kilo mu almışım ya? Çok tombul çıkıyorum, niye?
Ne yedin de kilo aldın?
Hamburger. Ben bugün salata yiyeceğim.
Ne?
Salata.
Salata mı yiyeceğim? Ne salatası yiyeceğim?
Hafif bir şeyler.
Bira tabağı salatası. <laughs> Aşkım, Noel Baba'ya geldin. Yine yeniden bira tabağını söyledin. Mutlu musun?
Ben
Bak.
söyledim.
Suratından okunuyor mutluluğun. Aşkım bardağın içine girdim ya. Aşkım yanlış getirdiler.
Ne yiyormuşum?
Benim istediğim salata burada.
Nefes alamıyorum.
Düşmanı ben. Buradayım. Bir boy versene. Boy versene. Bilek seviyesinde yürümekten yoruldunuz mu Aylin Hanım?
Yoruldum ama her yer bilek seviyesi değil. Bunu belirtmek isterim. Bazı yerlerde gerçekten yüzüyorsunuz.
En şaka.
Dünyanın en güzel dondurmasını keşfetmiş bulunuyoruz.
Arkadaşlar tava dondurmasını yemeden dönmeyin.
Evet, kesinlikle.
Bak o tava dondurmasını mutlaka.
Hatta biz sizin için aldık ve bir yere bırakıyoruz.
Bak 50 liranızı verebileceğiniz en, en güzel yer.
<laughs> Meyve püresi. Meyveyi tokatlayın, yiyin.
Merdiven çıkmasın. Elini seven güzel olur.
Böyle bir şey. Çöp bulamadık.
O yüzden Fatih yiyecek. Ben öyle yan çekmedim bir şey, bir de yan çek. Gerçekten çok güzel bir şey buldum.
Adana'ya geldik.
Adana'ya gidelim mi?
Resmen Noel Baba'ya gitmeyi diye bulduğumuz ilk yere gittik.
Adana'ya geldik. Sokak arası kebapçıya girdik. Yemin ediyorum et ne eti belli değil.
Onlar Adanalıymış ailecek.
Nereden biliyorsun onu?
Öyle söyleyeyim. Anası mantı yapıyor.
Anası mantı yapıyor, evet doğru dedim. O zaman olur.
Biz de yaptık.
O zaman olur.
Biz de yaptık.
Mantı sever mi?
Mantı
Anasını yoğursa mıydı?
önerdiği bir şey yedik mi?
Ne önerdi ki? Ben hiç dinlemedim. <laughs> Sadece etini anlattı. Şu kadar gram, bu kadar gram.
Mantıyı söyledi. Ha doğru. Yakalamasam olmazdı.
Kendine bakıyordum be.
Ben benimki biraz
Ciğer güzel.
çok güzel.
Ne <gasps> oluyor ya?
Apartımızın ışığı yanıyor. Zaten bizde.
Ben o kadar baktım.
Aşkım ben buradayım. Kork. Burada bekliyorum seni.
Tamam.
Yanlış. Nasıl oluyor oğlum bu?
Ne oldu şu an?
Neyse en azından biri yok. Neredeydik? Üzümlüköy'e mi?
Üzümlü köy galiba.
Üzümlüköy'üne geldik. Ay, muhteşem bir sabah kahvaltısı.
Evet.
Harika, doyurucu.
<laughs> Burada ışık çok güzel. Bence çok güzel fotoğraflar çıkabilir.
Hadi gel şuraya. Nerelere geldin sen? Too heavy, be careful.
Okay.
Su çok soğuktu. Ateş etti. Omuzlarım acıyor. Ayaklarım yandı yandı. Soğuk kesti yani.
Of, şimdi güzel ısındı. İyi güzel de çamurlanıyoruz şu anda.
Dönersin abi. Mağaraya bir girişimiz oldu, bir de çıkışımız. Aşkım çok çok sürdün ya.
Evet evet. Onlar da zaten orada fotoğraf çekiyor.
Nasıl çekmeyi planlıyorsun? Pozun var mı aklında?
Kumları böyle
Dokunacaksın, havaya atacaksın.
atmak.
Ciddisin.
Öne doğru falan işte, üstüme değil.
Bak hayatta dokunmam kum.
Şu an ayaklarım zaten var, kum doldu. Bugün bu ayaklar neler çekti be. Önce dondu.
Soğuğu da sıcağı da yeterince.
Şimdi yandı. Asla gelmek istemeyeceğim türde bir plaj, ne diyorsun?
Çok uzun yürüme yolu var ya.
Evet.
Gidemiyor herhalde. Sonra gider arabaya otururum diye plan yapıyorum ama. İkinci Kaputaş.
Elimin içine bak, bembeyaz.
Oradan çekti çekti. Burası.
Ha, o çok güzelmiş yalnız ha. Bayağı güzelmiş.
Abi bak şurada arabalar var ya.
Hı.
Şu arabanın oraya koyuyorsun arabanı, tamam. Bak şurada açık gördün mü?
Tamam, buradan girdim.
Arabayı oraya koydun, hemen o araba olan yerin aşağısına bir iniş var, göreceksin.
Tamam.
Taşlardan ineceksin ama.
Tamam.
Dünkü rehberimizin bize önerdiği yere geldik.
Mağaraya girsin diye uğraşıyorduk. Hemen nasıl da hissediyorsun ya. Biraz daha bana doğru. Minik Kaputaş. Çok güzel denizde çok güzel bir izleri var. Böyle birkaç tane kayanın arasında. Önünde bir mağara var. Aylin kendini çektiği bir güzel bir video oldu.
Hayır orada anlatıyorsun işte.
Ben de buradayım işte. Ne yapayım? Küçük Kaputaş'ı.
Telefon gidiyor sandım.
Hadi sen çık artık. Hadi. Arkadaşı alalım.
Riske atmaya değmez. Evet. Hı.
Birkaç tane meze rakıyla başlamak. Ondan sonra kalamarla karides ortaya yine.
Son gecemiz. Aşkım sen efkarlı değil misin?
Şimdi böyle devam edersen efkarlanacağım. Belki ye.
O kadar acıkmadım aşkım. Hadi iyi bakalım şaşlık kebabımız. Heyecanlı anlar. Afiyet olsun. Sonunda şaşlık kebabına kavuştum. Ay yumuşacık. <laughs> Aşkım bunu yiyebilirsin. Bunlar benim.
Aşkım aç mısın?
Hiç aç.
Kapat. <laughs> Defne de böylece.
Benim şarkım çok...
Eti şişten ayırdın ama aşkım yedi. Doydun mu?
Zaten aç değilim.
Hesap isteyebiliyor musun? Cevap yok.
Nasıl diyecek ki? Ben şurada dondurma yiyeyim. Beleş dondurma. <laughs> Beleş dondurma.
Seni engelliyorum.
Hiçbir şey yemedim ya. 600 lira ödüyor burada. Ben hiçbir şey yemedim. Şalgam içiyorum. İbrahim Erkal bile deneyemedim.
En güzel sahne de bu herhalde. Oğlum ben değil ki. Sen al ben şey.
Biraz daha fazla beğendik. Tava yoğurdun. Tava yoğurt.
Yine çok güzel yoğurt. Hiç anlamamış. Olaydan o kadar uzak.
Bu tava dondurması daha iyiymiş. Ne koydu? Çilek koydu. Krema koydu galiba.
Süt koymadı, başka bir şey attı oraya.
Krema koydu bir de.
Salepli bir şey attı oraya.
Bir de muz koydu. Bence daha iyi oldu. Yani çok iyi mi? <laughs> Tartışılır ama en azından öbürü gibi değil. Bir tık daha iyiydi. En azından bunu bitiririz diye düşünüyorum. Sence? Bitiremez misin?
Ben...
Sana 3 tane koydu. Sana niye 3 tane koydu? <laughs> Bana 2 tane koydu.
Arkana dikkat et de. Biraz önce rakıda şaşlık yemiyormuş gibi. Dürüme sardın yedin ya.
Dürüme. Dürüme sen sardın be.
Ama sen yedin.
Ben yedim. Ne yapayım? Kocam sarmış, ben yemesem miydim? Son günümüz. Bu ne mutlu bilmiyorum ama. Aşkım ağlama ya. Kapatmış kendini, ağlıyor orada. Son günümüz diye.
Paylaşacak fotoğraf bakıyorum ya. Kınayı yakmışlar Fatih'e.
Of, son günümüz. Dün çok yorulduk. Bugün de yorulmaya devam ediyoruz. Çünkü son günümüz.
10 saat yolda araba kullanacağım şimdi.
Topladık eşyalarımızı.
Çok terledim yine. Ben yine ne yaptım da terledim böyle boncuk boncuk hiç bilmiyorum.
Aşkım ayakkabılarım çok güzel terlikleri. <laughs>
Çoraplı giyiyorum bir de.
Gidiyoruz. Güzel bir tatilin sonuna geldik. Kısa bir tatil.
Oha!
Ne?
Aşkım.
7 gün mü?
6 gece 7 gün.
7 gün kısa bir tatil. Son gecemiz birazcık <laughs> yorucuydu. İşte yedik içtik. Ben yoruldum, yemeden içmeden yoruldum.
Tek yorulduğun şey çişini tutmak oldu.
Çok sıkıştım gene. <laughs> Her zaman gibi. O kadar da su içmedim. Şalgamı beğenmedim ama.
Şalgam da güzel değil ama rezil etti.
Mini Kaputaş'a gittik bugün. Oraları çektim mi? Bugün çektim mi?
Gece biraz çektim de.
Hatırlamıyorum. Kamp atmışlar oraya, utanmazlar. İstediğimiz fotoğrafları çekemedik. Ama yine de orada güzel fotoğraflar çektik.
Tepesinden fotoğraf çekmiş bir insan.
Videosu var, fotoğrafı da var.
Ha.
Tepeden görünümü var.
Girmiyorum o zaman bir daha.
Gerek yok.
Sen kuzu şişi duydun yine. Bir gözler açıldı.
<laughs>
Ne zaman diye sordun hemen.
Bir an önce gidelim diye biz savrulduk.
Allah nasip ederse akşam 9:18 gösteriyor. Cuma akşam trafiğini varsayalım.
Oo evet, bir de.
10-11 gibi evdeyiz diye düşünüyorum. 10-10.30 kadar.
Hayırlısı olsun.
Urla, Muğla, İzmir. Oo. Ama biz İstanbul'a.
Önce birazcık çorba. Ben yine çökertme.
Ben yine kuzu ne yiyorum? Kuzu çevirme. Bizim ev bunlar mı diyor?
Evet. Evimize geldik. Yani buradakine değil de.
Küçük daha var ya.
Birazdan geleceğiz.
En son buradaki yol kapalıydı be.
Saat 23.55. İyi ki olmadan geldik.
12 olur ya biz sokağa gelene kadar.
Eve girene kadar olur.